Merhaba sevgili arıcı kardeşlerim. Bugün 24 Nisan 2021 Giresun merkezden hepinize selam ve sevgiler. Bir önceki videomuzdan bu zamana biraz zaman geçti. O sürede video çekemedik. Arılarımız hızlı gelişim gösterdi. Her zamanki baktığımız arımızı gene açalım. Bu arımıza bir çerçeve vermiştik. Bakalım şimdi durum ne? Ham çerçeve vermiştik. Çiğ çerçeve, ham çerçeve artık ne diyorsak. Bakalım ne yapmışlar. Evet. Şerbetimizi veriyoruz arkadaşlar. Artık baharı gördük yani. <laughs> Göremeyiz dediğimiz baharı gördük. Şurubumuzu, şerbetimizi birebir olarak veriyoruz. Şöyle bir genel kontrol de yapmak istiyorum. En baştan açıyoruz arkadaşlar. Şöyle ittirerek en duvar çerçevesi bal durumu nedir, nasıldır ona da bakalım. Beslemesini yapıyoruz arkadaşlar. Birebir yaptık buna. Şöyle bakalım duvar çerçevesine. Evet maşallah. Duvara da arkadaşlar gördüğünüz gibi duvara da yavru atmış. Kemer balı var. Evet. Yetişemedik buna. Evet, arkalı önlü duvara da yavrusunu atmış arkadaşlar. Dediğimiz gibi yetişemiyoruz arılarımıza. Hızlı bir gelişim gösterdiler. Attırmasak iyiydi ama duvara da atmışlar. Şöyle yanaştıralım. Atabilir arkadaşlar. Yani sıkıntı değil tabii ki. Demek ki ilerisine doğru hep yavru. Şöyle şuna da bakalım. Yavru sahasına bakalım arkadaşlar. Bu zamanda yavru sahasını kontrol etmek lazım. Güve kurdu olabilir eski çerçevelerimizde. Şöyle bakalım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Görünmüyor. Azıcık şöyle kameramı düzelteyim. Heh. Evet. Böyle daha iyi sanki. Evet, gördüğünüz gibi yavru. Evet. Şöyle yavru sahasına bakalım. Arılarımızın sırtına bakalım. Varova var mı? Gözlere bakalım. Yavru gözlerine. Kapalı gözlerde delik var mı? Gayet sağlıklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Erkek gözleri var. Sağda solda ana memesi var mı ona baktık. Yok. Şöyle yerine yerleştirelim.
Bir sonraki çerçevemizi kontrol edelim. Bu önceki videolarda baktığımız kovan arkadaşlar. Önceki videolarda baktığımız kovan. Birlikte kanalımızdan önceki videoları seyredebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ballı Kovan kanalımızın adı arkadaşlar. Hem Face'te hem YouTube'da bakabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yavru çıkımı var. Tekrar yeni yavru atımı var. Şöyle göstereyim. Evet. Ana memesi yok. Herhangi bir oğul davranışı yok. Şöyle şuradan da bakın. Gördüğünüz gibi tamamen kapalı yavrular çıkmak üzere. Yani buna iki çerçeve sallayabiliriz arkadaşlar. Yani verebiliriz. Çünkü bu kapalılar çıkınca takip ederek katını da vermeliyiz arkadaşlar. Baharda arımızı sıkıştırıp devam etmiyoruz. Sonbaharın aksine gevşek devam ediyoruz. Sonbaharda sıkışık devam ediyoruz arkadaşlar. İlkbaharda gevşek devam ediyoruz. Şöyle tekrar açayım. Gördüğünüz gibi buradan yavru çıkımı olmuş. Devam ediyor. Evet. Şurada istek memeleri var dediğimiz istek memeleri arkadaşlar. Yalancı memeler. Buna biz çalışmayı düzenleme, anaya ayar verme, boş meme diyoruz ama arı uğraşmasın, farklı şeylere gitmesin diye onu gördüğümde eziyorum arkadaşlar ben. Şu şekilde koyalım. Bir sonrakine bakalım. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavru sahası, kemer balı, sağlıklı bir çerçeve arkadaşlar. Yavru sahası var. Yavrular kapanıyor baştan sona. Şu taraftan da bakın. Ben de bir göreyim. Evet, burada da kapanacak ve full bir çerçeve olacak. Yavrulu çerçeve. Çerçeveyi yerine koyarken sakin olun arkadaşlar. Arı öldürmemeye çalışın.
Böyle saldırgan arılarınız varsa sıcakta bakabilirsiniz. Yani işçi arılar, saldırgan arılar uçuşa çıktığında bakabilirsiniz. Bu arımız iyi. Maşallah var. Gördüğünüz gibi siz tabi oradan göremezsiniz. Ana arımız şurada arkadaşlar maşallah. Ana arımız dolaşıyor. Evet, mavi. Buna da günlük yumurta atmış şu şekilde. Aferin sana be. Tam bir kraliçesin. Bunu da yerine koyalım. Ana arımızın olduğu çerçeveyi fazla hırpalamadan yerine koyuyoruz arkadaşlar. Şunu ham olarak vermiştik. Bakalım bundaki durum neymiş. Evet. Şöyle. Ben de göreyim. Evet, buna da kabartmış ve günlük yumurta atmış arkadaşlar. Görebilir misiniz bilmiyorum ama göremezsiniz büyük bir ihtimal. Günlük yumurta atmış. Arkalı önlü. Tamamen günlük yumurta. Evet, bunu da buraya koyalım. <laughs> Son çerçevede yavru attıysa yandık. Yetişemedik bu arımıza. Bakalım. Arkadaşlar, Ballı Kovan YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz ücretsiz. Video attığımızda haberdar olup izleyebilirsiniz. Şuna da bakalım. Evet, bu da ballı polenli çerçeve olarak arımız yapmış. Bunu şu şekilde koyuyorum. Şimdi ne yapacağız bunu arkadaşlar bu kovanımıza? Yavru durumundan dolayı iki çerçeve vereceğim. Şurupluğumu alacağım arkadaşlar. Tabii kimileri iki çerçeve verip kat atıyorlar. Ama biz Karadeniz'de olduğumuz için hava çok şey devam etmiyor. Aşırı sıcak değil. Kattaki arıyı üşütürüz diye. Şu şekilde yapıyorum ben. İki çerçeve vereceğim. Üstüne poşetle şurup vereceğim arkadaşlar. Hemen nereye versem diye düşünüyorum. Bir tanesini sondan bir öne vereceğiz. Normalde yavrunun dışına veriyoruz. Ama bunda iki çerçeve vereceğim buraya arkadaşlar. Çünkü diğer tarafta da yavru var.
Kabartsın diye buraya iki çerçeve vereceğim. Normalde arkadaşlar şu ilk çerçevede yavru olmasa bir tane ham mumumuzu, çiğ mumumuzu 1 ile 2'nin arasına, bir tane de son yavrulu çerçeveden sonra veriyoruz. Yani bu araya. Önce buraya veriyoruz. Sonra da 1 ile 2'nin arasına veriyoruz arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Evet. 1 ile ikinci çerçevenin arasına veriyoruz. Şimdi şöyle sıkıştırdım. Yerini ayarladım. Ama ilk çerçevede yavrumuz olduğu için ben bu araya iki tane ham mum, çiğ mum vereceğim arkadaşlar. Çerçevelerimi getireyim. Sevgili arkadaşlar, bir de ben şöyle bir fısfısa şerbet doldurdum. Bunu vereceğim çerçeveye sıkarak arıların daha iyi ilgi duymasını sağlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Zaten ham mumu seviyorlar. Bir de şerbetlediğimiz zaman daha çabuk. Evet. Bunu şöyle şuraya vereyim. Hadi bakayım. Size yeni mekan. Evet. Çerçeveler arılarımız için mekan arkadaşlar. Şunları da evet. Hemen bunu da fısfıslıyorum. Şöyle biraz kameramı ayarlayayım. Hem profil resmi yapayım arkadaşlar. Heh. Evet. Evet, şerbetledik. Bunu da. Evet, bu şekilde arkadaşlar. İki çerçevemizi bu araya peş peşe veriyoruz. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Yavrusunu gördünüz. Kendi aranızdan da bakabilirsiniz. Bir çerçeve arı yaklaşık 1,5-2 çerçeve kaplar. Bir çerçeve yavru arkadaşlar yaklaşık 1,5-2 çerçeve yer kaplar. Ona göre takip edip arıyı fazla sıkıştırmadan çerçevelerini vermeliyiz arkadaşlar baharda. Sonbahar gibi değil. Tabi baharın ilk zamanlarında havalar serin takip ettiğinde biraz sıkışık gidiyoruz. Ama şu an itibariyle gevşek çalışma zamanı arkadaşlar. Bu Şöyle poşetlediğim, böyle arılarım için poşetlediğim şurubum da arkadaşlar. Evet. Tam bu ham çerçevelerimin üstüne vereceğim arkadaşlar. Arılar kaçsın diye biraz körükledim. Onlar zaten poşeti görünce kaçıyorlar. Şöyle poşeti sallaya sallaya ne yapıyorduk? Yatırıyorduk. Üst şurupluğunuz varsa üst şuruplukta da verebilirsiniz. Öyle de olur. Ben bu arıma hemen kabartsın diye 2 poşet şurup veriyorum arkadaşlar. Poşetlerim birer litrelik şuruplar olarak ayarladım. Yani bu arıma iki çerçeve olduğu için iki çerçeve arı olduğu için iki çerçeve verdiğim için buna 2 litre şurup veriyorum arkadaşlar. Birebir ayarladım. Bire birden de biraz şey yapabilirsiniz arkadaşlar. 1'e 1.25, 1.5 çıkabilirsiniz. Şerbet videolarımız, şurup videolarımız nasıl yaptığımız var. Tekrar çekmedim vaktim olmadığı için. Önceki videolardan bakabilirsiniz. Şöyle arılar altında kalmasın diye yavaş yavaş. Zaten poşetten görünüyor arkadaşlar. Şöyle bastırdım yayılsın diye. Evet. Bu işlem bu kadar arkadaşlar. Şurada çerçevemizi de unutmuşuz. Şurupluğumuzun içindeki arılarımızı da sirkeledik, yana koymuştuk. Çubuklarımızı alalım gene. Bir daha kata çıktığında şurup vermek için çubuklarımızı aldık arkadaşlar. Evet. Arılar şurubu rahat çeksinler diye, şerbeti rahat çeksinler diye şerbetliğin içine şurup koyuyorduk. Bir sonraki etapta arkadaşlar ne yapacağız kontrolümüzde? Bunlar şerbeti bu akşam çekerler. Yarın baktığımızda şerbeti çekmişler mi?
Şerbeti çekmişler mi? Verdiğimiz çerçeveyi kabartmışlar mı? Ona bakarak katına atacağız arkadaşlar. Bizim beklediğimiz ne? O iki çerçevenin ikisini de kabartıp yavru atması. Kabarttığında isterseniz birisini duvar çerçevesi olarak çekebiliriz. Ona karar veririz. Şöyle altında arı kaldım bakıyorum. Kalmamış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arılarımız çok hızlı ilerliyor. Bizler de peşinden koşalım, geri kalmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.